Herkese günaydın. Sonunda sesimi duyabildiniz. Bunny. <laughs> Koltuğa atlayacak diye aklım çıkıyor. Koltuğa atlayınca çünkü çişini yapabiliyor. Belli olmuyor onun sağ sol, o yüzden. Bugün birkaç işlerimiz var. Onları beraber yapacağız. Ee, birkaç işimiz var derken bir tane işim var şu anlık bildiğim kadarıyla. <laughs> Tırnak için randevu aldım ve şu protezlerimi değiştireceğim arkadaşlar. Zaten çok çok geç kaldım gerçekten. Yine gördüğünüz gibi şu iki tırnak eksik. <laughs> Bir de şu. Ama bunun sebebi, böyle olmasının sebebi kırılmadı. Ben kestim bunu tırnak makasıyla. Bunny kamerayı sallıyor şu anda. <laughs> Ben kestim tırnak makasıyla çünkü muhtemelen içinde böyle ters döndü ve tırnağım kırıldı. Tırnağım kırılınca böyle o her değdiğimde böyle canım çekiliyormuş gibi oldu. O yüzden ben de kısaltmak zorunda kaldım. Ben şöyle bir evi toparlayayım. Ondan sonra beraber hazırlanırız ve yola çıkar gideriz. Tırnağımızı yaptırırız. Ondan sonra da artık hayat bize ne gösterirse yaşayacağız. <laughs> Gel, gel. Gel, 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 gel aşkım benim. Ne yapıyorsun küçük kuşum? Bakın size neden protez tırnak kullanmamanız gerektiğini göstereyim. O kadar acıdı ki. İnanılmaz acıyor. O kadar kötü ki, o kadar acıdı ki size anlatamam. Böyle elimi yıkarken bir anda gitti. Nasıl oldu ben de anlamadım böyle. Ovuştururken elimi tak dedi gitti. Ve inanılmaz kanadı. Şu anda da bayağı açık yara gibi. Ama yani canımdan can gitti harbiden, öyle bir acı, böyle bir acı yok. Sizinle şöyle bir hazırlanalım istedim ufaktan. Hemen bir yarım saat içinde çıkmam gerekiyor. O yüzden O yüzden hızlıdan hazırlanmam gerekiyor. Bu arada tırnağımı bantladım. Çok acıyor. Ona ne yapacaklar hiç bilmiyorum ya. Umarım üstüne yapabilirler yani. Bir de yapamazlarsa boşu boşuna gitmiş olacağım. Hiç sevmem boşu boşuna bir yere gitmeyi. Aynaya döndürdüm sizi. Böyle daha iyi olmadı mı sanki? Hem ışık daha iyi geliyor hem de arka kameradan çektiğim için görüntü daha iyi gözüküyor. Yürü git! Aa, gözümün önünde sinek gelip duruyor. Şu küçük sinekler var ya, minnak minnak. Ee, bizim muz ağacı vardı. Beni eğer Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. O e, öldü. Öldükten sonra iki tane yavru <laughs> bıraktı geriye. E, ve yavru bıraktıktan sonra arkadaşlar bir yavrusu tekrardan çürümeye başladı. Yani anlamadım, bitki mi hastalıklı, biz mi yanlış bakıyoruz? Veya toprağında mı bir sıkıntı var, ama ilk geldiğinde zaten toprağını değiştirdik. Hiçbir fikrim yok. Ee, neyse o yeşil bitki, yani muz ağacı böyle üstüne küçük küçük sinekler üretiyor ve evin içi böyle bir iki sinek doluyor. Ben de bundan nefret ettiğim için muzu dışarıya attım. Ee, şimdi dışarıya atınca muhtemelen o orada ölecek ama zaten ölmek için yer arıyor yani bu arada. Ee, bilmiyorum, biz kurtarmak için çok uğraştık ama. Evet canlar, ben hazırım. Üstüm başımı giydim. Şu anda bomba gibiyim. Çıkmaya hazırım. Ee, Nişantaşı'na gidiyoruz. Tekrardan tırnak butiğe gidiyorum arkadaşlar. Geçen gittiğim yer e, aslında çok güzel, çok e, başarılı bir bayandı ve çok güzel böyle yazılar yazıyordu. Zaten bu yazıları yazdığı için oraya gitmiştim ama şu anda yaptırmak istediğim bu yazılar değil artık. E, bundan aldım hevesimi. Şimdi normal böyle düz renk veya düz renk de düşünmüyorum aslında. Sürpriz olsun, göreceksiniz. İzlemeye devam edin. İzlemeye devam etmezseniz göremezsiniz. Ee, güzel bir e, oje, kalıcı oje yaptırmayı düşünüyorum protez tırnağın üstüne. İnşallah bunu halledebilirlerse. Ee, böyle ne diyordum? Şimdi hemen çıkalım isterseniz, hadi. Gidiyoruz. Kamerayı burada bırakmışım.
Tamam tamamlayıcı sağlık sigortanızı yaptırın. Türkiye'nin en geniş
Yola çıktık, gidiyoruz şu anda.
tedavi olma ayrıcalığından
Yanımda beni besleyen de var. Anne! Ay annesinin gülü, ay benim bir tanem, ay benim arzu annem. Trafik var.
Sağdan biraz az. Sağ taraf boştur kesin. Biraz kısayım. Dün size bir YouTube videosu çektim. Ama sizinle paylaşmadım çünkü. Ee, yani aslında dişimi fırçalamıştım. Ama e, bu Starbucks'ın haşhaşlı üç peynirli sandviçi var ya, üstünde haşhaş olan. E, ondan yedim. Ondan yiyince böyle dişimin arasında bir tane haşhaş kalmış. <laughs> Ben de bunu video bitti. Video bittikten sonra fark ettim fotoğraf çekerken. Dedim ki koymayayım şimdi. Artık benim kadar kendiyle barışık bir insanı bile bu hale getirdiniz yaptığınız yorumlarla. <laughs> Dedim altına bin bir çeşit şimdi yorum gelir, sen dişini fırçalamıyor musun bilmem ne falan filan gibi. Dedim hiç atmayayım. Ama görmek isterseniz de atabilirim, bilmiyorum. Alt kısma yorumlarda paylaşın eğer dişimdeki haşhaşı görmek isterseniz. <laughs> Atabilirim videoyu. Yani çektim, boşu boşuna duruyor video şu anda. Üzüldüm. O kadar da uğraşmıştım sizin için. Güzel bir cilt bakımı yapmıştım ve karantinada günlük makyajımı göstermiştim ama yaptığınız yorumlar yüzünden göremeyeceksiniz galiba. Saçım başım dağılmış. Ay ben geldim ama var ya yorgunluktan öldüm. Niye böyle oldu? Herhalde çıkmaya çıkmaya alışmadık götte dondurmadı yani şu anda. <laughs> Herhalde işte çıkmadığımız için e, bugün ekstra yoruldum. Halbuki hiçbir şey yapmadım. Sadece tırnağa gittim. Orada oturdum ama oturmak inanılmaz yordu beni niyeyse. iki iki buçuk saat neredeyse sürdü. Orada otur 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 otur. Ondan sonra iki tur attık, hop şıpıdık geldik. Anlayacağınız ama yine de bir bittim yani şu anda. Bakın tırnaklarıma, oha bayağı iyi duruyor. Aşık oldum. Çok güzel oldu ama size bir sürprizim var. <laughs> Şimdi göstereceğim. Bakın. <laughs> Yazık değil mi buna ya? He? Günah değil mi buna? Kıyamam. Nasıl duruyor orada? Yani o kadar kötü kırıldı ki sabah, yani gördünüz siz de gerçekten. Böyle bir acı yok ve inanılmaz kanadı ve şu anda zaten orası bayağı yara gibi. Ve şu an böyle hani değdiğin an inanılmaz sızlıyor. O yüzden aslında dediler ki bir şey olmaz, hani yapabiliriz falan filan dediler ama dedim yok. İstemiyorum. Şimdi bir de iltihap miltihap kapar, vallahi onunla uğraşamam. Ayrıca da zaten inanılmaz acıyor. Yani üstüne onun yapıştırıcı sürmenin, tırnak yapıştırmanın şu an imkanı yok. Çünkü değdiğin an böyle zıplatıyor beni acısı. O yüzden dedim yok, şimdi yapmayalım. Ee, ben kameraya mı bakıyorum, doğru yere mi bakıyorum? <laughs> Bu arada sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Bir arabada gördüğünüz annem bana muz yediriyordu. Bir de bir iki simit yedim. Ee, o kadar. İki lokma şeyle duruyorum bu saate kadar. Çünkü dün gece üçte söylemiş miydim bunu size yoksa başkasına mı söyledim? <laughs> Dün gece üçte, üçte, üçte o kadar böyle büyük bir sandviç yedim ki böyle inanılmaz mideme oturdu ve hiç acıkmadım sabah. Ama şu anda inanılmaz açlık vurdu. Aslında evde yemek var bu arada ama canım hamburger çekti. Ama nasıl çekti, böyle bir şey olamaz. Şimdi hamburger yiyeceğiz. Söyledik. Geliyor yolda. Onu bir yiyeyim. Ondan sonra bir ayva tatlısı yapmayı düşünüyorum. Onu beraber yaparız. Kız kamera burada mı? Burada mı? Bakacağım. Şura. Ben pardon alta bakıyorum. <laughs> Sonra bir ayva tatlısı yapalım dedim beraber. Ee, çok güzel ayva tatlısı yaparım diyemeyeceğim. Çünkü ilk defa yapacağım. <laughs> Annem çok güzel ayva tatlısı yapar. Ondan öğrendiğim kadarıyla bir iki de böyle arayacağım, tarif alacağım. Bildiğim kadarıyla ayvaların üstüne birer kaşık toz şeker koyuyorsun. Her ayvaya bir e, kaşık toz şeker koyuyorsun. Ondan sonra çok az su, e, karanfil ve tarçın çok güzel lezzet veriyor bu arada, aklınızda bulunsun. Kırmızı olmasını istiyorsanız da ya hibiskus koyuyorlar ya da nar çiçeği koyuyorlarmış. Ya da e, ayvanın kendi çekirdeğinden de ekleyebiliyorsunuz. O da şey yapıyor, e, kızartıyor ayvaları ama çok önemli değil benim için kırmızı olması. Evde hibiskus veya nar çiçeği yok şu anda. O yüzden e, benimkiler açık renk olsun, problem değil. Ben ayvanın çekirdeğinden koyarım. Bir de çekirdeğinden koyunca böyle jel gibi oluyor ya, jöle gibi, bayağı başarılı oluyor. Onu yaparız sizinle beraber. Öyle yani, vlogumuz devam ediyor şu anda.
Diyeyim, bir kum saati gibi bir bel var. Sallanabilir misin?
Ya Bani.
E, Fatoş bizim dergi editörümüz.
Ayvaları doğradık. Benim elim sakat olduğu için eşim doğradı ayvaları. Şimdi size tarifi veriyorum. Annemden aldım tarifi. Altına böyle bir yarım su bardağı kadar su koydum. Şimdi hepsinin ortasına birer çorba kaşığı şeker ekleyeceğim. Yine yemek programına döndü kanalım. Şöyle. Haydi bir çorba kaşığı da şöyle üstüne serpeyim. Bu da benden olsun. Ama bu gerçekten tadı çok yeterli oluyor. Şöyle bir tane çubuk tarçın atıyorum içine. Annem geçen gün karanfil atacağım diye ne attı içine? Top karabiber. Sonra içinden top karabiber topladık. <laughs> Şöyle birkaç tane karanfil serpiyorum üstüne. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir kaynayana kadar herhalde yüksek ateşte. Böyle çekirdeklerini ayırdım. Şöyle suyuna atıyorum. Çünkü böyle bir jel gibi oluyor suyun içinde. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Bir kaynasın, ondan sonra göstereceğim size. Uhu, ayvalarımız hemen kaynamışlar bile. Bir kokuyor arkadaşlar. Size anlatamam. Böyle bir koku olamaz. Mis gibi kokuyor yani. Alın parfüm niyetine bunu kaynatın evinizde. Tırnaklarımı da göstermeden asla konuşamam. <laughs> Yaptırdım ya. Ya sen ne yapıyorsun burada, dolapları karıştırıyorsun ya? Bani Bey? İyice şaşırdınız kendinizi Bani Bey. Bak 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 bak. Çık şuradan, çık şuradan. Yürü git. <laughs> Ayva tatlılarıma kaç puan peki? Kaç puan veriyorsanız alt kısma mutlaka yazın. Kaç puan? Ee, on üzerinden bir puan verin bana. İnanılmaz güzel durmuyor mu? Evet, videom bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir vlogumu. Eğer ki böyle vloglar görmek istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız, saçlarım da açıldı. Ee, beğenmeyi, alt kısma yorumlara e, benimle ilgili düşüncelerinizi paylaşmayı, video ile ilgili düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Mutlaka çan tuşuna da basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın çan tuşuna basmayınca benim videolarımı attığımdan haberiniz olmuyor. O yüzden mutlaka bildirimleri açmanız gerekiyor. Ee, ben de size güzel güzel videolar Atabileyim. Ee, daha fazla aramızda böyle bir etkileşim olsun. Umarım severek izlemişsinizdir dediğim gibi. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Eğer ki buraya kadar izlediyseniz videoyu hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kendinize iyi bakın.